Allah Kur'an'da münafıklar için onlar ancak bir pisliktir diyor. Gizli de çok pistir münafıklar, yani iğrenç derecede pistir. Ama zahirde Müslümanlar temiz gibi gösterdiler kendini kısmen. Ama yani şeytani bir iğrençliğe ve pisliğe sahiptirler özelde. Mesela özel, kimse görmediğinde namaz kılmaz münafık. Kimse görmediğinde abdest de almaz. Ama bir gören varsa, namaz kılması gerekiyorsa abdestsiz gider namazını kılar. Tabi o da yıldırım hızıyla. Yani bir an önce kurtulmak ister. Üşenerek ayet ediyor, üşenerek namaza giderler diyor. Yani hiç istemez, yani nefret eder namazdan münafık. Onun için Müslümanlardan ayrıldığında en sevindiği şey namaz kılmamaktır. Yani orada çok ferahlık duyar kendince. Ama şeytani azabı da tadar tabii. Yani o azap çok çok şiddetli bir azaptır.